Aytu, NBA bugün başlıyor.
Sonunda.
Aynen, sonunda.
Çok geç başlıyor bu NBA.
En çok sayı atan oyuncu bu sezon kim olur?
Bu senenin sayı kralı, çok arkasındayım bu tahminimin. Özellikle Eurobasket'teki insanüstü performansıyla beraber kilo da verdiği için ben Doncic demek istiyorum. Bence Lakers'ta o LeBron'un oyun zekası ve LeBron bence Doncic'in üzerine oynayacak bu sene biraz daha oyunu.
Aynen öyle.
Sayı kralının Doncic olacağını düşünüyorum.
Bu senenin en iyi defansif oyuncusu sence kim olur?
Bence bu sene bir ön saha oyuncusu seçilecek defansif oyuncu olarak ve bu Alperen'in takım arkadaşı olacak. Ben Defensive Player of the Year'ın Amen Thompson'a gideceğini düşünüyorum.
Tamam. Rookie of the Year biraz bu sene kolay bir soru ama acaba o kim olur?
Kesinlikle ya Cooper Flagg yani olmazsa büyük sürpriz olur. Şu an böyle hani şu an Cooper Flagg'den başkasını söyleyip tutturan biri varsa o zaten çok iyi anlıyordur basketboldan. Ben burada çok aykırı bir yorum yapamayacağım. Cooper Flagg diyeceğim.
Peki MVP?
Benim bu seneki MVP adayım o mentalini de o seviyeye getirip o kendisinden beklenen ya patlama yapacak diyemem. Zaten çok iyi bir basketbolcu ama Anthony Edwards'ın Minnesota'yı sırtına alıp bu sene bu ödülün en büyük adayı olacağını düşünüyorum. Belki çok popüler bir tahmin değil ama gönlümden geçen de o. Çok seviyorum çünkü kendisini. O Jordan benzetmelerinin bu sene karşılığını vereceğini düşünüyorum.
Şimdi Aytu, takım bazında başlayalım. Doğu'da en iyi takım kim olur?
Cleveland'ın geçen seneki başarısının biraz tesadüfi olduğunu düşünüyorum. Kenny Atkinson hocanın büyük bir başarısıydı. Tekrarlanacağını sanmıyorum. Boston'da Tatum'un yokluğu ne kadar sürecek belirsiz. O yüzden geçen senenin ikinci yarısında özellikle çok iyi bir kimya yakalayan New York Knicks demek istiyorum.
Peki Batı'da en iyi kim olur?
Batı'da biraz gönlümün sesini dinleyeceğim. Bence Kevin Durant o yıllardır aradığı aile ortamını, huzurlu basketbol oynama fırsatını Houston'da, Texas'ta bulacağını düşünüyorum. Alperen de ona çok destek olacak. Amen Thompson defansif yönden çok destek olacak demin de söylediğimiz gibi. Yani VanVleet'in sakatlığı biraz işleri zorlaştırdı elbette onlar için ama Houston'ın geçen sene ikinci olmuşlardı zaten Batı'da. Bu sene Oklahoma'nın o müthiş genç çekirdeği her zaman tabii onları bir numaralı aday yapıyor. Ama ben burada tahminimi Houston Rockets'tan yana kullanmak istiyorum. Alperen'in de çok iyi bir sezon geçirip tekrar All-Star olmasını umuyorum.
İnşallah biz de hepimiz öyle umuyoruz. Üstüne en iyi yerlerde görelim. Peki o zaman kupayı kim alır?
Yine gönlümün sesini dinlemeye devam edeceğim ve Mehmet Okur'dan sonraki ikinci Türk şampiyon olarak bu sene Alperen'i göreceğimize inanıyorum. Bütün kalbimle inanıyorum buna. New York'ta böyle 7 maça giden kıran kırana bir seri yaşayacaklarını düşünüyorum ve kupayı en sonunda Alperen'in alacağını, Durant'in ya da belki Alperen'in de final MVP'si olarak Türkiye basketbol tarihinin en iyi bireysel başarısını elde edeceğini düşünüyorum.
Bu yazki turnuvadan sonra da biz de bunu çok görmek isteriz. Siz yorumlara yazın. Bireysel oyuncu olarak, takım olarak bu sene enler NBA'de kim olur? Bekliyoruz.